Merhaba Terazi Burcu ve özellikle yükselen burcu terazi olanlar. Nisan iki bin yirmi birin astrolojik analizlerini paylaşmak üzere bu videoyu çekiyorum. Şimdi Nisan ayının ilk üç haftası oldukça tatlı, güzel e, ve pozitif geçecek. Çok fazla pozitif gezegen görünümü mevcutken e, ayın sonundaki dolunayla beraber işler birazcık karışmaya başlayacak. Neler olacak? E, bu ayın iki tane gündemi var. E, birincisi on iki Nisan'da Koç burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. İkincisi ise yirmi yedi Nisan'da Akrep burcundaki dolunay. Şimdi e, Koç burcundaki yeni ayla başlayacak olursak yeni ay yenilik enerjisi manasına gelir. E, taze bir başlangıcı gösterir. on iki Nisan'ı takip eden üç hafta boyunca yedinci ev konularınızla alakalı taze bir başlangıcınız var. Şimdi yedinci ev konuları nelerdir? E, ikili ilişkileri gösterir, sözleşmeyi gösterir, her türlü sözleşmeyi gösterir. Ortaklıkları gösterir e, ve eşin sevgilinin hayatıyla alakalı olan gelişmeleri gösterir. Bunlarla alakalı bir başlangıcınız var. Yeni bir ilişki içerisine girebilirsiniz ya da mevcut ilişkinizde artık e, belli bir seviyeye taşıma ihtiyacı hissettiğiniz için ilişkinizi bunun için adım atabilirsiniz. Atıyorum e, uzun giden bir ilişkinizin artık e, evlilik yoluna ilerlemesi ya da işte e, daha farklı şekillerde ilişkiyi ilerletme şeklinde de olabilir bu. E, yeni bir sözleşmeye adım atabilirsiniz. Bu illaki böyle büyük bir şey olacak manasına gelmeyebilir. E, atıyorum cep telefonu sözleşmesi ya da doğalgaz, elektrik sözleşmesi de olabilir. E, bunlarla alakalı bir başlangıcınız olabilir. Yeni bir sözleşmeye adım atabilirsiniz. E, ortaklıkları gösterir. Ortaklaşa yaptığınız bir iş vardıysa eğer bu ortağınızın hayatıyla alakalı bir konu olabilir. Ya da böyle işlerinizde belki de taze başlangıçlar olabilir. E, işin ilerlemesi ya da iş stilinin değişmesi şeklinde özetlenebilir. Eşinizin ya da sevgilinizin e, hayatında e, sizin de şahit olacağınız belki de taze bir başlangıç olacak. Ve siz de bu başlangıçtan bir şekilde etkileneceksiniz. Şimdi bu başlangıcın doğasını anlamak için o esnada diğer gezegenlerin ne yaptığına bakarız. O esnada üç farklı pozitif görünüm mevcut gökyüzünde. Ee, Kuzey Ay düğümünün Satürn'e yaptığı uyumlu açı sayesinde psikolojik olarak e, kendimizi bu hazırlığa, e, bu başlangıca e, hazır bir şekilde hissedeceğiz. Ve bu uzun vadeli olacak Satürn sayesinde. E, Kuzey Ay düğümü ise orada belki de bir sürpriz e, getirebilir önünüze. E, Merkür'ün Satürn'e yaptığı uyumlu açı ise sizin e, hızlı, pratik ve becerikli olacağınızı gösterir. Mars'ın Jüpiter'le yaptığı uyumlu açı sayesinde üçgen açısı görünümünde E, idealleriniz uğruna savaşmaktan vazgeçmeyeceğiniz ve e, planlarınızın e, çok iyi işleyeceğini gösterir e, bu başlangıçlarla alakalı olan süreçte. Yani ilişkinizde, e, sözleşmelerinizde, ortaklıklarınızda, eşinizin ya da sevgilinizin hayatında e, beklenmedik e, sürprizli gelişmeler olabilir. Bu gelişmeler e, uzun vadeli, e, hızlı bir şekilde hayatınıza girebilir. Ve bu başlangıcı yaparken e, motivasyonel anlamda da oldukça iyi olacağınız bir dönemi gösterir aslında. on iki Nisan'ı takip eden üç hafta içerisinde e, bu konularla alakalı taze, güzel, e, sürprizli bir başlangıcınız var. Şimdi Dolunay'a gelecek olursak, e, Dolunay bir konuyla alakalı eksik hatanın farkına vardığımız dönemleri ya da o konuyla alakalı olan şeylerin artık bittiğini gösteren zaman dilimleridir. yirmi yedi Nisan'a takip eden üç hafta içerisinde sizin ikinci evinizle alakalı böyle bir durum söz konusu olabilir. Şimdi ikinci ev konuları nelerdir? İkinci ev parayı gösterir, borçları gösterir, alacak verecek e, hesaplarını gösterir, e, sülaleyi gösterir, e, yeme alışkanlıklarımızı gösterir ve e, boğaz bölgemizi de gösterir sağlık astrolojisinde. Bunlarla alakalı bir sonlanışımız var ya da bir konuda bir eksik fark ettik, bir hata fark ettik, bunu düzeltiyoruzun e, zamanları aslında. Parayla alakalı belki de bir yatırımınız vardı, o yatırımı artık nereye kullanacağınızı konusunda bir karar verebilirsiniz. Ya da bir ödemeniz vardı, uzun zamandır borcunuz vardı, bunu bitirmeye çalışıyordunuz. Artık bunun sonuna geldiğiniz manasına gelebilir. Ya da bir yerden borç kovalıyordunuz, bir şey almanız gerekiyordu borç alarak belki de. E, bu borcu alabilirsiniz. Ya da e, sülalenizde, geniş ailenizde artık e, onlarla alakalı sizi ilgilendiren bir konu artık finale kavuşuyor olabilir. E, sülalenizden belki de biri evlenebilir. Hazır burada ilişki varken belki de bu kişi siz olabilirsiniz. Evlilik kararı alırsınız ve bu bütün sülaleyi de ilgilendirir aslında. E, yeme alışkanlıklarını da gösterir dedik. Şimdi atıyorum çok fazla tuzlu ya da tatlı besin tüketen bir e, kişiliğe sahipseniz eğer artık bunun farkına varıp e, bir şekilde bu beslenme rutininizden çıkıp daha sağlıklı, e, daha pozitif, e, sizi daha sağlıklı ve güzel hissettirecek bir yeme alışkanlığına geçiş yapabilirsiniz. Diyetinizi değiştirebilirsiniz. Ya da boğaz bölgenizle alakalı belki de uzun zamandır canınızı sıkan bir probleminiz vardı. İşte tiroid problemleri olabilir ya da onun haricindeki boğaz problemleriniz olabilir. Bunlarla alakalı belki de bir tedaviye başlamıştınız. Bu tedavinin son bulması şeklinde gösterebilir bu dolunay. Ya da Belki de bir sağlık sorununuzun, boğaz probleminizin olduğunu belki de bu dönemlerde öğrenebilirsiniz. Şimdi yeni ayın doğasına bakarak, gezegenlerin doğasında neyin olup olmadığını görerek aslında biz yeni ayın nasıl olduğuna karar verdik. Dolunay esnasında da aynısını yapacağız ve e, oradaki görünümleri yorumlayacağız. E, o esnada Boğa burcunda Güneş, Merkür, Venüs ve Uranüs e, dördü beraber Boğa burcunda kavuşum halindeler ve e, Satürn'e kare açı atıyorlar. Ve aynı esnada da Mars Yengeç burcunda. Şimdi bunlar ne demek? Dört tane gezegenin yan yana kavuşup bir gezegene kare görünüm atması, hele ki bu Satürn ise eğer, sizin bir konuyu çok fazla tutturuk ettiğinizi gösterir. Ama o tutturuk ettiğiniz konuda istediğiniz kadar ilerleyemediğinizi de gösterir. O esnada çünkü Satürn Kova burcunda güçlü bir konumda, Mars da Yengeç burcunda düşük konumda olduğu için hem savaşma enerjiniz az hem de rakipleriniz çok güçlü. Yani bu parayla alakalı, borçlarla alakalı, sülaleyle alakalı ya da yeme alışkanlıklarıyla alakalı, boğaz bölgenizle alakalı olan konularda inadınız var, tutturuk yapıyorsunuz ama bir şekilde de başkaları tarafından bloke ediliyorsunuz. Harcamanız vardıysa özellikle işte parayı nereye harcayacağınızı bilemiyorduysanız aniden elinizden para çıkabilir. Ee, bu para çıkma mevzusu belki de başkalarının yüzünden gerçekleşebilir ve bu konuda belki de sizin canınızı sıkabilir. Ya da aniden birisi için borç almanız gerekebilir. Sevdiğiniz birisi için, sülalenizdeki birisi için borç almanız gerekebilir. Ya da borcunuzu kapatırken belki de o konu orada bir e, eksiklik oldu e, ve tekrardan borcunuz uzadı. Öyle bir şey de olabilir. Ya da borcunuzu bitirirken başka bir şekilde başka bir şeye tekrardan borçlanıp borçtan kurtulamayabilirsiniz. Sülale içinde belki de bir gerginlik olabilir o dönemlerde. Belki de bir miras davası ortaya çıkabilir ve bu bütün aileyi çalkandıra, çalkalayabilir. Ee, yeme alışkanlıklarınızla alakalı belki de sağlık sorunları yaşayacağınız için mecbur bir şekilde bu düzene girmiş olabilirsiniz. Ya da boğaz bölgenizle alakalı e, o farkına vardığınız problemin e, sandığınız kadar kolay çözülemeyeceğini, e, sandığınız kadar basit olmayacağını gösterebilir. Belki de bir ameliyat olmanız da gerekebilir bu konuyla alakalı. Şimdi toparlayacak olursam, ayın ilk üç haftasında oldukça tatlı, güzel bir başlangıcınız var. İkili ilişkilerinizle alakalı, e, ortaklıklarla, sözleşmelerle alakalı güzel, e, uzun vadeli, sürprizli ve e, şanslı bir başlangıcınız varken e, ayın sonundaki dolunayla beraber para konusunda özellikle çok fazla ısrarcı olmamaya dikkat edin. Elinizden istemediğiniz şekillerde paralar çıkabilir. Yeme alışkanlıklarınıza, boğazınıza, sağlığınıza e, o dönemde dikkat edin. E, insanlarla çok fazla münakaşa içerisine girmemenizde fayda var. E, ve E, bu yapacağınız sonlanışında e, mecbur bir şekilde yapacağınızı göz önünde bulundurarak ona göre adım atmanızda da fayda var. Şimdi e, Nisan ayı böyle bir aydı. E, umarım sizin için güzel geçer. Mayıs ayı yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.